Hocam, stent tedavisi bypass tedavisi kadar etkili mi?
Bu soruya çok karşılaşıyoruz. Çoğunlukla kalp cerrahlarının şu ifadeyi kullandığını söylüyorlar. Bypass kalıcı çözüm, stent geçici çözüm. Bilimsel veriler, klinik çalışmalar, bizim kendi bireysel hastalık süreçlerimizde gördüğümüz şey şu, tespit ettiğimiz şey şu, olan şey şu sevgili hastalarımız. Stent tedavisi bypass tedavisi kadar etkilidir. Stent tedavisinin daha az etkili olması veya geçici bir seçenek olması mevzu bahis değildir. Evet, stentler yıllar içinde tıkanabilir ama unutmayın ki bypass damarları da yıllar içinde tıkanabilir. Kaldı ki bunlar birbirinin eksiklerini tamamlayabilen yöntemlerdir aynı zamanda. Yani bypass damarları tıkandığı zaman tıkanan bypass damarlarına biz stent takabiliyoruz. Veya bizim stentlerimiz tıkandığı zaman eğer yeniden açmak mümkün değilse hastalarımızı bypass'a da daha sonra da yönlendirebiliyoruz. Onun için stent tedavisi mi, bypass tedavisi mi sizin için daha kalıcı bir seçenektir? Bu sorunun yanıtı damar özellikleri, sizin diğer hastalıklarınız, diğer risk faktörleriniz, yaşınız da dikkate alınarak bir komisyon tarafından verilir. Ama şunu unutmayın, bu karar stent lehine veya bypass lehine de çıksa her ikisinin de sizin için kalıcı ve uzun dönem başarılı seçenekler olduğunu unutmayın lütfen.